Adım Ayhan Kocaman, Aydın Havacılık Spor Kulübü üyesiyim. Burası Koçarlı. Denizden yüksekliği dört yüz yetmiş metre. Şu anda İzmir'den gelen e, arkadaşlarımızla beraber burada yamaç paraşütü yapacağız. Yaklaşık on iki dakikalık bir uçuşumuz olacak. E, burası Koçarlı'ya ilçesine bağlı Sobuca Köyü'nün e, kent ormanı tepesi. Kalkışlarımızı buradan yapıyoruz. Şu karşıda görünen Sobuca Köyü'nün boş haleden işimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet. Adım Taner Çakır. Ee, Türkiye Havacılık Federasyonu İl Temsilcisiyim. Ee, burası Koçarlı, Sobuca Köyü'nün üzeri. dört yüz seksen metre irtifamı, yüksekliği burada. Ee, birazdan uçuşlarımız gerçekleşecek. İlk sortilerimiz olacak. Arkadaşlarımız İzmir'den geldi. Bu benim öğrencim. Ee, öğrencim. Evet.
Adım soyadım Erdinç Işık. Burada ilk defa uçacağım. Çok heyecanlıyım. <clears throat> Çok güzel bir yer. Herkes gelip güvenle uçabilir yani.
E, merhabalar, Barış Sabuncular ben. E, yaklaşık iki yıldan beri e, bu sporu sporla uğraşmaktayım. E, Türk Hava Kurumu'nda aldığımız eğitimler dolayısıyla işte e, böyle bize sağladığı olanaklarla buralara kadar geldik. E, bugünkü Aydın'daki bu tepemizden de uçuş yapacağız inşallah. E, ona göre bir e, güzel bir uçuş olacağına inanıyoruz.
Türkiye Dağcılık Federasyonu Aydın Dağcılık İl Temsilcisi Muzaffer CÜNEYÖZ. Bugün e, havacılık İl Temsilcisi Taner arkadaşımızla birlikteyiz. Şimdiye kadar hep dağlara tırmandık. Bugün beni dağdan aşağı indirecek kendisi. E, aynı zamanda da böyle güzel bir sporu Aydın'a kazandırdığı için e, Taner arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Gençlerimize bu sporu öğrettikleri için. Sözü kendisine bırakıyorum.
Evet. Ee, ben e, Taner Çakır. E, Türkiye Havacılık Federasyonu İl Temsilcisiyim. E, Aydın'da ilk yamaç paraşütçüyüm. E, burada uçan birçok arkadaşlarımız e, elimizden geldiğince e, eğitim vererek uçuşlarını sağladık, uçmalarını. E, Kuşadası'ndan gelen e, dağcı il temsilcimiz Muzaffer Bey'imizi bugün uçuracağız. Allah nasip ederse e, ilk uçuşunu yapacak. E, güzel uçuşlar inşallah bugün yapacağız. E, Koçar da ilk uçuşunu da yapacak.
Hocama güveniyorum.
Ve her zaman evet, <laughs> evet ben de kendisine güveniyorum. E, ve aramızda bulunduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve herkese buraya davet ediyorum. Dağcı olsun, havacı olsun, ne olursa olsun yine gelin, yine gelin. Mevlana, Hazreti Mevlana'mızın e, dediği gibi ne olursan ol yine gel.
Bekliyoruz buralara hepinizi. Teşekkür.
Sol sene.
Take off'tan Sade sade. Sade sade aşağıda duyan var mı?
Çık biraz geriye bak.
Tamam.
Bekle biraz. Şu iyi bak önündeki rüzgarda. Hadi bak. Evet. Hazırsan bana çekebilirsin.
Tamam.
Güzel. Koş. Devam. Bravo.
Aşağıda duyan var mı? Tamam. Havada geliyor. Şansına bak abi. Hoppa.
Alır mı? Dün katladım. Yok. Seviyorum kendimi.
Hava patlar. Takılacaksan takıl da buralarda. Hemen direkt
Biraz eğdir. Yok, çok oynatma öyle. Oynatma.